Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Cuma günü. 3. ayın 1'i. Sabah saat 8'e 10 var. Geldim benim şeye, ATV'mi aldığım yere geldim. Can Am bayisi burası. Burada bir CF ya da CF dursa bile şeyin üstünde. Ama burası Can Am bayisi. Benim ATV'nin 7000 kilometre bakımı geldi. Onu yapacağız. Ondan sonra bakın burada şeyler duruyor. Açılmamış da şey. Can Am'ler. İçinde ne var bilmiyorum. Soracağım. Tabii burada bayide video çekebilir miyim? Garajda video çekebilir miyim diye soracağım. Ya dediğim gibi burada grupta da yazmıştım. Yine K&N Luftfilter aldım benim şeye, arabaya. Şey arabaya diyorum, ATV'ye. Onu taktıracağım. Ondan sonra size arkadan şöyle bir göstereyim benim ATV'yi. Bakın. Benim ATV'de bu arkadaşlar. Grupta da görmüştürsünüz belki. Can Am Outlander 570. Dediğim gibi 7000 kilometresi oldu. Daha tozu, Türkiye tozu duruyor. Kerem Ali Yaylası'nda en son gezmiştim. Daha ondan sonra evvelsi gün bir kere bir sürmüştüm. Yani fazla kullanamıyorum. Ama büyük buluşmaya inşallah nasip olur. Onun için bakımı yapmam şart yani. Dediğim gibi bu videoda güncel videoları, fiyatları size vereceğim. Can Am'lerin yeni modelleri çıkmış. Onları da ben de merak ediyorum. Fotoğrafta gördüğüm kadar resimde pek hoşuma gitmedi açıkçası. Şu formu birazcık daha değişik. Ama bakalım belki şeyde daha güzel görünür bayinin içinde. Hepsinin fiyatlarına bakacağız bu videoda. ATV masrafı kaç para tuttu onları da size hepsini söyleyeceğim. Sizlerle bir paylaşacağım. Bilginiz olmuş olur. Evet arkadaşlar, izini aldık. İzin verdi. Film çekebiliriz. Benim arabayı oraya çektim. Hani şeyler, ramorklar orada duruyor. Daha demin gösterdiğim gibi burada bakın bayağı Can Am'ler var. Ama içinde ne var bilmiyorum. Sahibini bekliyor. Şimdi bayin içine gideceğiz sizle. Ben de merak ediyorum yani açıkçası. Ne var ne yok içinde. En son geldiğimde 2 sene önce gelmişim bakımına. Demek ki 2 senede 3000 kilometre yapmışım. Burada bir GF 850 bu, pardon. Binlik dedim. Şurada içeride benim motor. Burada TGB Blade var. Bunlar herhalde şeyin, işçilerin ATV'si. Argon 700. Vallahi bu markayı ilk defa duyuyorum. Benden daha tecrübeli olanlar tanır bilir. UTV'ler de var burada. Ya. Bu neymiş bu CF Moto. Kaçlık bu? Binlik. Ama güzel, kapısı mapısı her şeyi var. Ya.
Arkada şeyi de var. Käfig Türkçesini onu bilmiyorum. Hı? Burada yepyeni. Ama bu burada da var bir tane GeForce. Burada Can-Am'ler. Ama asıl mevzu burada. Evet. Hadi bismillah, içeride kimse olacağını sanmıyorum. Morgen. Hallo. Grüß Gott. Hallo. Darf ich filmen, oder? Ist das schon okay? Ich habe das Go bekommen. Ja, ich würde das für meinen YouTube-Kanal da müssen wir filmen.
Ja. Ah, okay. Sie wollen der 650er fahren, hat er gesagt gerade, oder?
Ich?
Ja, nicht?
Ich habe den 570er mit 650.
Ach so, Zum Kundendienst da.
Ja, genau.
Okay.
Genau. Dann war die Frage, ob ich das ein oder andere. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, adam daha demin videoyu kapatmak zorunda kaldım. Adam biraz satıcı bu. Bilmiyordu burada video çekebileceğimi. Onun için biraz konuştuk. Evet, şuradan bir başlayalım. Bakın şurası hep, burası cennet. ATV'ciler için cennet Can-Am bayisi. Burada ne diyor? Renegade 650 diyor burada. Bakın 650, fiyatı da size göstereyim. 14.099 euro diyor. Şu an olduğu gibi. Ya, kaç beygir? 340 kilo, 60-59 beygir diyor. Bu. Valla fiyatı bana bayağı caiz geldi açıkçası. Pek pahalıya benzemiyor. Bir de bu Laufzulassunglar var. Lauf hani yol için hani her şey hazır halde. Bunlar takmışlar. Burada ne? Burada da ha, bunu söylemek lazım. Bu Renegade 650. Bir de burada bir üstü var. Hani en basis modeli yani. Bu da XXC 650. Bu da 15.000 euro. 1000 euro daha pahalı ondan tam. Bunda amortisörler tabii daha başka. Ya, bu daha kaliteli bu şey. Bunda öyle amortisör yok olduğu için. Evet ama 15.000 euro da 650 için gayet iyi. Bu da Renegade 1000 XXCR 18.300. Burada Mehmet'e de, Mehmet Şahin'e selam. Bu onun motoru. Bu ondan hoşlanırdı. Ya da burada binlik var ama bu kullanılmış herhalde. Evet bakın 2800 kilometrede 3 yaşında ATV binlik 15.790 euro diyor. Ama sıfır gibi duruyor maşallah. 15.790 binlik Renegade.
3000 kilometrede. Herhalde hiç şeyde görmemiş bu. Ağır şeyde kullanılmamış, tertemiz. Allah Allah. Düşündürüyor yani açıkçası. Arkada CF motorlar da var. Burada binlik, burada bizim Outlander'lar. Burada 1000 uzunluğu. Evet, bu neymiş? XTP. Pardon, 650'lik, yalan değil, yanlış söylemişim. 650'lik bu. 16.000 euro. 58 PS oluyor. 650 kubik uzunu. Evet. Ondan sonra burada bir tane şey var. 650'lik XMR Renegade. Burada bu XMR'de de iyi amortisörler var. Bu tam şey için yani karda, çamurda, ağır şartlarda sürmek için 15.900 euro diyelim. 400 kilo. Ben kiloya da çok bakıyorum. Hafif olması önemli. 59 beygir. Yani önden baktığın zaman çok dehşet bir makine. Ama içimi bu yaktı açıkçası. Şu Renegade Outlander XXC 1000'lik arkadaşlar. Rengi, kombinasyonu, her şey çok güzel. Şöyle olduğu gibi bu Yunus'taki herhalde aynısı olması lazım. XXC bu da. Evet, fiyatı neymiş ustalar? Görüyorsunuz. 18.199 euro. Yalnız bu 80 beygir. Burada görüyor musunuz? Ve kilosu 380 kilo. Oldukça hafif bir makine. Benim hoşuma gitti, düşürmüyorum değil yani. 18.000 euro. Benim ATV'yi üstüne versem yine bir bayağı bir para vermem lazım üzerine. Ama bilmiyorum yani, Outlander'cılar sürenin bu tabii ki bu zirvesi. Ya çok acayip bir makine ya. Anlatmama gerek yok. Ya bir de bunların XXR'ları var herhalde. Onlar 90 beygire tam açık. Ha, bu 80 beygir sadece. Evet, devam edelim. Burada minikler için ATV'ler var. Bunlar tabii kullanılmışlar. Renegade XXC, alın size küçük Renegade. 110 kubik, 5300 euro. 134 PS. Pardon, 134 kilo. Kaç beygir ona bakıyorum şu an. 105 cc. Vallahi çıkartamıyorum şu an. Onu da size fazla şey yapmak istemiyorum. Hani evet, Can Am. <laughs> Küçükler için. Burada da bir tane bu acayip bir Renegade 110'luk işte. Bu da 4700 euro.
Küçük. Burada Can-Am'in Spider'ları var. Üç tekerlekleri. Bunları araba ehliyetiyle sürebiliyorsun. Bunlara pek ilgilenmedim açıkçası. Neyin ne olduğunu bilmiyorum ama 1300 kilo, 116 beygir, 22 bin euro. Bunlar biraz pahalı. Bunlar bana göre değil yani açıkçası. O yüzden bunları es geçeceğim. Burada ben de sonra bakacağım. Şeyler var tabii ki. Çantalar falan. Bakacağım, işime yarayan bir şey olursa, hoşuma giden bir şey olursa onlardan da almaya düşünüyorum yani açıkçası. Spangut hani şey bağlamak için ATV'ye, çantaları da güzel. Elbiseler de var burada tabii Can-Am'den. Hani burada bayağı bir büyük bir bayi burası. Her şey var. Ya, ne bileyim. Bakın şu çantalar mesela çok güzel bir şeye benziyor. Dediğim gibi yakından bunları bir sonra bir göz altına alacağım. Hand protector'lar eller için. Her türlü renkler. İnternetten ısmarlamaya gerek yok. Her şey var burada. Fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlarını yazmamışlar. Ama ucuz olacağını da sanmıyorum açıkçası. Ya. Evet. Ondan sonra arkadaşlar. Devam. Bu dediğim gibi bu Raykalara geçelim. Bunlar pek değil. Sonra burada TGB Blade var. TGB Blade de satıyor. Yalnız Can-Am değil. GeForce 850 CF diyorlar. Evet, fiyatlarına bakalım merak edenlere. 10.990 euro. Bunlar 800 kubik 63 beygir. Valla bayağı ucuz geldi açıkçası. Fiyatlarını ben de bilmiyordum. Can-Am'e göre çok daha ucuz. Bu neymiş abiler? Bu da 850, bu da 63 PS. 11.399 euro diyor. Yalnız bunda biraz daha fazla donanımlı olduğu için burada çantası var, arkada çantası var buna göre. Ondan herhalde, yoksa motor aynı. Evet, bunlar binlik herhalde. Yanlış mı görüyorum? Yok, bu da 850. Bunun rengi çok daha güzel bence. Bu da 11.400 euro. Sıfır. Ondan sonra bu da 850'likler. Anlatmam gerek yok. Hepsi aynı. Bu da 625 CF. Evet. Bunun fiyatı önden bayağı güzel gözüküyor. Kamuflaj. Yeni CF bunlar. O fiyatı gerçekten 8500 euro. 41 beygir, 625'lik tek silindir. Ha, Bu gerçekten uygun ilk etapta. Bana öyle geliyor. CF 520 uzun ama bunun fiyatı yok. Bunu da merak etmedim, fiyatı kaç para. Bu da 520, 520 L. Bunlar yeni CF'ler herhalde. Bunların fiyatları üzerinde yok. Yeni model bunlar. Evet. Bakıyorsunuz. Şöyle uzak 450'ler de var. Mesela 450, evet. Bakın sıfır. Bunun fiyatına. 450 CF. En yeni model sıfır kasa. 26 beygir, 400 kubik. 5980 euro arkadaşlar. Vinçi falan da var. Gerçekten başlamak isteyenler için uygun bir makine. Ama bunlar ne ya? Ustalar şöyle bir döndüreyim. Bir de şuraya bak. Bu ne ya? Bunlar ne ya? Vallahi bilmiyorum ne olduğunu, markasını da, ismini de bilmiyorum. Ama bu gerçekten bir araba lastiğe bakın. Amerikanların kamyonet lastikleri gibi lastikleri var üzerinde. Bunlar herhalde turbolu bir şeyler ya. İçine baktığınız zaman direksiyon falan çok kaliteli yani. Deri. Ya. Bu evet, bu herhalde 100 mü 200 beygir bir şey olması lazım bunlar herhalde ya. Yani şurada arkası var. Aynısı başka renk. Uf, bu acayip. Bunun motoru arkada mı ya? Bir bakayım şuna. Evet, şuradan bakıyorsunuz. Bu nasıl bir şey ya? Çok kaliteli bir şey yalnız, şaka maka. Bu bilmiyorum videodan belli oluyor mu? Yanınızda durduğunuz zaman bunun yanlarında kalite resmen kendini belli ediyor yani. Şu alüminyum. Kim o ya? Ne içeride? Alo. Burada kendi. Bakıyoruz. Çok güzel ya. Otomatik. Ya burada da 600'lük UTV var. 16.900 euro, 40 beygir. Bu hiçbir şey yapmaz ya. Bu gitmez ki ya. Ağır bir şey. Bu bundan yük taşımak için sağa sola. Ama şunlar başka bir şey. Turbo bak, RR diyor. Turbosu var. Evet. Neyse. Burada bu ne? AE10 diyor. AE10. Bunu markasını bilenler bilmiyorum. Crossland 620 Lof. Şey var. 7790 euro. Bu da 41 beygir. 650 cc. CF 625'ler gibi. O klasta herhalde görmek lazım.
Ondan sonra burada da yine AE10 aynı marka. Evet, bunlar onların küçükleri. 30 beygir 7500 euro. Bunlar biraz bana ucuz gelmedi ama bilmiyorum. Kalitesini de bilmiyorum. Bir şey söyleyemeyeceğim. Burada ne var? UTV var. Binlik yine. Bu bayağı büyük geldi ilk etapta bana bir gördüğüm zaman. En büyükleri bu herhalde. Resmen araba gibi. 2-3 kişi, 3 kişi yan yana önde oturuyor. 3 kişi arkada. Bu safarilerde gezme turları, onun için ne bileyim iş olarak bunu görmek lazım yani bu. Ya, traktör gibi, küçük traktör gibi. Arkadaşlar burada ne var? Oo. Burada Yamaha Raptor mu bu ya? Ya Raptor olması lazım. 700'lük JFM 53 beygir 15.000 euro. Bunlar gerçekten kaliteli makine. Bu yırtar rotalı. Ya, hafif bir de. Hiçbir şey yok şunun. Baksana etrafında hiçbir şey yok. Hani ağırlık yapacak bir şey yok. Bu çok canavar gibi gider ustalar ya. Bunu zapt edemez. Bu yine Mehmetlik bir şey ha. Mehmet bunun hakkından gelir. Ya. Yamaha Kodiak var. 38 beygir 420 cc. Ufak bu 10.000 euro. 10.890 euro. Yamaha'lar biraz daha pahalı. Tabii ki. Oo, bu ne arkadaşlar? BMW'den Exceed diyor 900R. 105 beygir 900 kubik. Fiyatına bakın. 33.000 euro. Bu biraz yakından size çekim yapayım. Bu bambaşka bir dünya. Çok acayip bir makine. Bakın şöyle. Aşağıda. Bunu sokakta tabii sürüyorsun motor gibi. Bakın bir de buraya ne yapmışlar. Görüyor musunuz şuraya? Şey de var arkadan, aerodinamik motoru aşağı bassın diye yüksek hızda. Faydası var mı bilmiyorum da. Üf. 32-33 bin euro. Aynısı burada da var. Onlar bize göre değil. Ondan sonra arkadaşlar hemen hemen hepsini geçtik. Bakın burada jantlar da var. Jant da alabiliyorsun. Bunlar küçük jantlar. Ama şu arkayı da size göstereyim. Ondan sonra şu bayideki videoyu kapatayım. Sonradan size ATV'de ne kadar kaç ne yapıldı, kaç masraf tuttu onları da göstereceğim. CF Moto'nun burada şeyi var. Gömleği. CF Moto'nun burada şeyleri. İşte bakın burada görüyorsunuz bampalar diyorlar. Türkçesi bilmiyorum. İşte benzin tankı.
Ya, yağısı, filtresi, çantası. Daha nesi var? Burada şey var. El ısıtmacık şeyler. Güzel şey. Kilit. Buralarda şeyler de var. Kasklar var. Güzel güzel. Evet. Daha nesi var? İleride ceketler de var. Burası sonra ben bir rahat bir şeyle bir bakmam lazım buraya tabii. Şu arkada neler var? Oraya geçtik. Ceketler var. Görmedik oraları. <clears throat> Ceketler var. Bunları da sonra bakmam lazım. Yani her türlü şeyler var. İsteyene. Ya, burada yine kapatmak için şey var. Garajı var. Çok acayip bir yer ya. Tam <laughs> bizim yerimiz burası. ATV'cilerin yeri ama bu kadar motorun içinde gördüğünüz ustalar bana deseler sana bir tane birisini vereyim. Al bir tane. Hangisini alırım? Benim motorum gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz şu ustalar. Outlander binlik XXC. Bunu bayağı düşünüyorum, düşünmüyorum değil yani şu an. Bir bakayım, bir karar vereyim. Ama benim motorda da benim motor 570'lik bildiğiniz gibi. O da çift silindir. Güçlü bir motor. Ama bozulmuyor yani maşallah bir şey yok ki. Bir şey yok motorun. Yağını değiştirip sürüyorum. Yağını değiştirip sürüyorum. Böyle durum böyle oldukça herhalde devam sürerim ama bir sıkıntı vermeye başladığı zaman düşünürüm. Bir de şey söyleyeyim size, bunlar eski modeller. Bakın şu önde görüyorsunuz. Bu yeni modeller dedim ya size videonun başında göstereyim. Onlar daha gelmemiş. Onlar daha yeni gelecek. Onları size göstermek nasip olmadı. Yani inşallah bir başka videoda onları size gösteririm. Ya, evet ustalar, durum bundan ibaret. Ya, size sonra bir daha benim ATV'den video çekerim.
Viel mehr eingebracht als das Auktionshaus Christie's erwartet hatte.
Evet, garajın içine girdim, müsaade aldım.
Die mehr als 900 Objekte brachten mehr als 20 Millionen Dollar ein.
Şunu da söylediydim. Şu benim plakanın biraz yamulmuştu.
Silberne Stühle gingen für 100.000 weg, eine Konzertbühne für mehr als 200.000 und ein Cabrio von Bentley für über 440.000 Dollar.
Arkadan birisi vurmuştu bir arkadaş. Onu düzeltecekler. Şu an zaten bir mola veriyorlar, yemek molası. O yüzden şu an motorun bir halini çekeyim dedim. Bakın burada diferansiyel yağsını falan değiştiriyorlar.
Ich glaube, Einfach mal die Vorfreude aufs Wochenende erhöhen.
Şimdi yağ koyuyorlar. Ya benim motorda şöyle bir görmüş olayım.
Meisten weniger kühl.
Ben de ilk defa görüyorum.
Die meisten, die wollten eher mal die Sonne durch.
Açık halde. Motor bu. Dediğimiz gibi biraz parçalamışlar.
Erkennt den Unterschied daran, weil der Rothimmel einfach nur grau ist und keinen Schatten hat.
Aküsü herhalde zayıf. Bak onu dolduruyorlar.
Die Wolken haben dagegen Schatzkultur.
İlk aküsü 3 senelik, daha değiştirmedim.
Kann allerdings dann auch mal ein bisschen Regen dabei sein.
Ondan sonra bakın böyle işte 650 cc çift silindir motor böyle.
Temperaturen steigen noch auf 7 bis 12 Grad. Morgen auf 10 bis 15 Grad und am Sonntag auf 12 bis 17 Grad.
Çok dehşet bir motor.
Es wird also wärmer und nicht nur wärmer, sondern auch sonniger.
Ciğerli bir motor. Güçlü motor. Ya.
Samstag schauen die besten mal an, Sonntag
Evet.
Burayı da yağlamışlar. Adamlar bakımını yapıyorlar ya. Gerçekten buraları yağlamışlar. Yağlanacak her yerleri. İşte ben bunları bilmiyorum ustalar. Bakımı ne kadar yapabilirim ki? Yağını değiştirebilirim en fazla. Onları yapabilirim. Hadi diferansiyel yağlarını falan filan. Ama adamlar her yere yağlan işte gres yağlan basıyorlar böyle, görüyorsunuz. Bakımını yapıyorlar yani gerektiğini gibi. O yüzden maşallah hiç üzmedi yani motor beni. Her yerde olduğu gibi bakımını yaparsan, bakın şuraya gres yağını basmışlar güzel yine, görüyor musunuz? Onları ben tabii ki yapmıyorum. O yüzden her zaman motoru zamanında ve vaktinde bakıma getirmek lazım arkadaşlar. Yoksa motor sizi üzer. Dağda, çayırda, bayırda üzer. Bakın buraları hep yağlamışlar. Çok güzel yine. Ya, yıkayacaktım güya motoru sonradan ama şimdi bu yağları görünce tazikli suda vurasım yok açıkçası. Genau. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bakalım bitsin. Bana ne kadar masraf çıkartacak. İleride buna bir update yapmak istiyorum jantlar için. 14 jant buna takmak istiyorum. Ama onu da ayrı bir video yapacağımı düşünüyorum. Bunlardan da tavsiye ederim size arkadaşlar. Bakın Can-Am'den bu yayları koruyor amortisörleri. Çok acayip bir faydası var yani. Almadıysanız ATV'leriniz yeni ise yapın diye tavsiye ederim. Bakın burada civata da açık. Yağını, diferansiyel yağların hepsini değiştiriyorum. Bakın burada da gres yağını koymuşlar. Ya güzel oluyor, güzel. Arkadaşlar bakın bunu size çekmesem olmazdı. Yeni kamyon geldi. Can-Am'ler içinde. Ya adam böyle liften indiriyor onları aşağı. Oraya diziyor. Daha demin gördüğümüz yere. Bunlar da paketten çıkartıyorlar. İşte böyle. Görüyorsunuz. Yeni sahibini bekliyor. Acayip ya. Bakın arkadaşlar UTV'yi itfaiyeye çevirmişler. Bu da çok enteresan bir şey. Böyle çok güzel görünüyor. Ya, itfaiye yapmışlar bunu. İtfaiye arabası. Arkada şey. Ne kadar itfaiyecilik yapabilecek, yangın söndürecek ayrı bir konu ama çok hoş görünüyor. <laughs> Ha.
Ya bunları yine dışarı çıkarmışlar. İsterseniz yine bir bakalım. Sizi canınızı da sıkmak istemiyorum ama göstereyim buraya gelmişken. Işıkta biraz daha iyi kalitesi belli olur. Dışarıda evet bakıyorsunuz şuraya. Alüminyumdan her şey. Ya. Turbolu. Bunları çölde kullanacaksın. Ya. Bu başka bir şey. Ya. Evet. Şimdi benim motora bir güncelleme yaptırıyorum. Onu size sonra gösteririm. Motorun önündekini demirleri değiştiriyorum. Başka bir demir taktırıyorum. Hoşuma gitti. Burada gördüm. Onu da yaptırıyorum. Ama onun hesabını en sonunda hep beraber bir bilans çekeceğiz. Evet arkadaşlar, videonun sonunu getirelim. Motorumu yükledim. Her şey tamam. Şu an yola çıkmak üzereyim. Tabii kaç para tuttu? Videonun başında size söylediğim gibi bir hesabı size göstereceğim. Ben her 3000 kilometrede motorumu servise getiriyorum. Tabii kullanıcıdan kullanıcıya hangi şartlarda, hangi arazilerde kullandığınız bu fark ediyor. Ağır şartlarda kullanırsanız bunu 1500 kilometreye kadar indirebilirsiniz. Mecbursunuz hatta daha doğrusu. Ama ben 3000 kilometrede geliyorum. Şu an size bir göstereyim. Bu motorun kitabı şeyi işte servis kağıdı. Burada yazıyor 1447 kilometrede yapmışım bir ilk servisini. Sonra 4221 kilometrede yapmışım. Ve de bu en son 7000 kilometrede, hani 2800 kilometre sonra hemen hemen yaptırmışım. Ve de ne yaptırmışım? ATV'm dediğim gibi şu an 7060 kilometredeymiş. Yağ olarak burada yazıyor yağ filtresini, yağ değişti. Zündkerze, Türkçesini bilmiyorum vallahi, kusura bakmayın. Hani motoru ateşleyen şey. Sonra şanzıman yağı değişti, diferansiyel yağısı değişti, fren yağı değişti, motorun içindeki antifriz değişti ve küçük parçalar işte yağsıydı, şuyu bu suydu. Hani büyük bir bakım yaptı. Para olarak da size şurada göstereyim. 542 euro ve 25 sent tuttu. Burada da yazıyor. Burada kağıdı işte. Yine tutarı bu. Her iki senede bu 500-600 euro civarında neyse. Kayış değişmedi bu seferinde. 3000 kilometrelik kayış. Kayış değişse tabii bu da 160 euro buralarda şu kayış. Ona göre de tabii ki bunun masrafları çıkıyor. Genel olarak da motoru sordum. Motor nasıldı diye. Dediler motor 7000 kilometre dedim, nasıl bir durum genel olarak, dedi süper dedi, bir şey <laughs> yapmana, değiştirmene gerek yok. Hani hiçbir şey kırık, dökük, aşınma falan da doğru dürüst yok dedi. Yani kalite olarak Can-Am'den gerçekten önerebilirim size. Çok güzel bir marka. O yüzden motorumu sürmeye devam, kullanmaya karar verdim. Ama bu şeyi yapamıyoruz. Motorun önündeki demiri değiştirmek istiyordum ben 650'lere benzeyen binliklere. O uymadı, olmadı. O yüzden onu takamadık ne yazık ki. Hoşuma gitmişti açıkçası. Ama bu modeller olmuyormuş. Neyse canım, bir bakalım. Bir güncelleme herhalde yaparım şeye, Kerem Ali Yaylası'na kadar şeye, büyük buluşmaya inşallah. İnşallah olur da nasip olursa hep beraber görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Fazla canınızı sıkmayalım. Kalın sağlıcakla. İnşallah görüşmek üzere. Güle güle.